E o saat sekizi geçti.
Bir yerlere uğramıştır, şimdi gelir bizimki.
Ay seninki de laf yani, Dudu kokoştur. Aynanın karşısından kalkacak, gelecek sanki dakikmiş gibi.
Ay yani.
Geldim.
Aa, geldin.
Geldim. Ama kusura bakmayın biraz geciktim. Peri kütüphanesine uğradım, bir kitap aldım. <laughs>
Hoş geldin şekerim, nasılsın?
İyilik. Sen nasılsın?
Ay bildiğin gibi peri peri yaşayıp gidiyoruz işte.
Cezan bitti mi?
Ha, nihayet. Nihayet ama tam olarak bitmedi. Çünkü gene de Taci'ye pek sihir kullanamıyorum. Diğer başka şeylere sihir yapabiliyorum.
Ay, ay ne çatlak perisin sen Dudu. Hiçbir peri kocasını Venüs'e kaçırır mı?
Kata öyle konuşma. Senin fani kocan yok, bilemezsin. Evet, demin de söylediğim gibi tam olarak sihir yapamıyorum. O yüzden de sizden yardım istiyorum. Onu konuşmak için çağırdım sizi buraya.
Aa biri geldi.
Zeyno, Betüş'ün yardımcısı. Ama merak etmeyin. Biz görünmez olduğumuz için bizi ne duyabilir ne görebilir.
Aa nereye gitti?
Temizlik yapacak herhalde. Malzemelerini almaya gitmiştir.
Çekirgeye salıverdim yazıya yazıya yazıya
Aa ne yapıyor bu insan?
Yerleri silecek.
yazıya.
Niye yerleri silecek?
Temizlik yapacak.
Aa.
Ay, siz hiç insan görmediniz mi?
Yo.
Kuzuya kuzuya
İnsanlar temizlik yapar.
Aa.
Çamaşır yıkar.
Oo!
Bulaşık yıkar.
Oo!
<laughs> İnsanlar uyur.
Ha.
Ayol ben küçücük kızdım, bunlar kocaman periydi. Hala bir şey öğrenememişler.
çekirge, pıtı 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 çekirge. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında
Ay Pari Peri. Hani bir gün seninle Nişantaşı'na gitmiştik ya. Bir mağazaya bize değişik fikirler versin, elbise modelleri bakalım diye. Orada bir kız vardı, hatırlıyor musun? Yerde böyle upuzun bir sopa vardı elinde. Ondan yapıyor.
Ah, zavallı kızcağız. Şimdi böyle iki büklüm olacak, hatırladım tabii. Çok yazık.
Ay neyse ama sizi güzel bir yere çağırmışım değil mi? Bakın ambiyansı ne kadar hoş.
Ah, evet, bizim için de çok ilginç bir tecrübe ve gözlem oluyor.
Ya.
Aha.
Zıplayıver çekirge benim canım.
Ama şu anda sizinle konuşamıyorum çünkü bu Zeyno durup dururken şarkı söylemeye başlıyor. Hele bir işini bitirsin kafam karışıyor.
Ayağında narindi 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 narindi.
Ceren sıkıştım.
Abi sıranı bekler misin? Saçımı yapıyorum.
Ceren sıkıştım diyorum. Türkçen var mı? Ceren sana diyorum.
Ben de saçımı yapıyorum, bekle biraz diyorum.
Ya gidip saçınla odanda uğraşsana sen.
Çık şuradan.
Çekil sen. Ceren çek şu ayağını.
Çekmiyorum.
Ceren çek dedim sana.
Sen dün gece emlak sitelerine baktın değil mi?
Sana ne?
Niye?
Sana ne?
Of abi ya, şu evden git de kurtulayım senden.
Ben bunu senden daha çok istiyorum. Çek şu ayağını, kapatıyorum.
Gene ne oluyor ya? Bıktım ya, bıktım. Allah'ım bana yardım et. Ne olursun bana yardım et. Ne olursun.
Gıcık. Bu evde huzuru kaçıran sensin zaten.
Kızım ne oluyorsunuz gene?
Keşke şu içerideki kardeşim olmasaydı.
Aa yok artık. Aa.
Efendim.
Baba.
Yahu. İki saattir sizi dinliyorum, tamam mı? Ya yeter artık ya. Ya burama geldi çocuklar. Yapmayın. Kendi problemlerinizi kendiniz halledin. Artık baba baba yok.
Gördüğün gibi halledemiyoruz ama.
Ya kızım ben nasıl yardımcı olabilirim ha? Ya maymun ettiniz adamı be. Yani işinize gelmeyince yok baba sen karışma. Bir işin içinden çıkamayınca Ceren'e bir şey söyle baba. Yok abime bir şey de baba. Yeter artık yeter. Gerçekten yeter.
Bu ne zaman taşınıyor evden? Bir fikrin var mı?
Sen abine bu mu diyorsun?
Evet bu diyorum. Çünkü kendisi bir zamir olmayı bile hak etmiyor benim gözümde.
Bak Ceren böyle konuşma. Abin giderse çok üzülürsün.
Şu kadar üzülmem. Kaç haftadır çalışıyor. Parası da birikmiştir. Evini tutsun da gitsin. Gece gizli gizli yine bilgisayarımı alıp ev sitelerine de bakmış. Yakındır işte.
Cem, oğlum sen kendine ev mi arıyorsun?
Evet arıyorum. Yani bu evden gitmek için o kadar heyecanlıyım ki anlatamam.
Aa, ne oluyor abla ya?
Of Çilek çıldıracağım artık. Ya her zaman onun istediğim olacak. Bunu istiyorum, şimdi istiyorum. Bu ne? Kendini imparator mu zannediyor?
Aa, ablacığım tamam sakin ol. Sen boş ver takma onu.
Ya saçım konusunda değil ki. Her şeyde. Gelir böyle odamdan bana sormadan bilgisayarımı alır. Tuğçe'ye, erkek arkadaşıma kötü davranır.
Davranırdım.
Hah, bir de işte böyle laf dinler.
Ama yeter artık çocuklar, uzatmayın lütfen Cem.
Herkesin gözü aydın. Birkaç ev buldum. Bugün birini tutuyorum.
Hayırdır tıp mı oynuyorsunuz? Bu sessizliğin sebebi nedir acaba? Hı?
<clears throat> Şey, Cem bugün kendi evini tutuyormuş.
Yani Ceren'in söylediği doğru muymuş?
Evet. Bugün bir emlakçıyla randevum var. Birazdan çıkacağım. Ha, tabii akşam kafeye gelirim. İşimi aksatmam.
Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İtiraz mı edeceksin baba?
Kış diye konuşmamış mıydık?
Hayır. Kendi paranı kazandığın, kendi kendine bakabileceğin bir zaman diye konuşmuştuk. Ben paramı biriktirdim. İşte burada paralar. Öyle kışı falan beklemedim. Babanın sözü sözdür herhalde. Ben şimdi çıkıyorum. En uygun evi bulacağım. Akşam geldiğimde de evi nerede tuttuğumu konuşuruz. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Oley!
Aha. İşte bu be. İşte bu be. Karayipler'de on beş gün gemi turu. Hadi be Zeyno. Buna evet dersin be Zeyno ha? Ha? Nerede benim telefonum? Ya şimdi buradaydı. Nerede bu telefon?
Çekirgenin ayağında çizmesi çizmesi. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında çizmesi çizmesi.
Ay Dudu, bu kadının susacağı yok.
Çizmesi, çizmesi.
Sen bir taraftan anlat, niye toparladın bizi?
Ne hoş olur tatlım senle, ne hoş olur tatlım senle.
Bir dakika, bir dakika, susar şimdi. Heh. Hele şükür.
Avni. Alo efendim Avni. Avni, müşteriler geldi de ben seni daha sonra arayacağım. Hadi hoşça kal.
Ya Zeyno be, başlayacağım müşterine de kafene de ya.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Ben size menü getireceğim.
Hayır, donduracaksın, olacak bitecek. Aa, olur mu? Bir süredir Periliçe bana karşı çok hassas. En ufak bir sihir yaptığımda hemen beni mahkemeye çıkarıyor. Siz de dondurmayın sakın ha. Çünkü onlar yukarıdan bizi izliyorlardır şimdi. O yüzden birisi donarsa hemen ilgisini çeker. Hoş ben kendimi koruma altına aldım ama ne olur ne olmaz.
Ee, sen de az şeyler yapmadın hani.
Hazır Zeyno müşterilerle ilgiliyken sizlere bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum duyunca şimdi hemen hayır diyeceksiniz. Ama düşünün, ileride sizin de bana ihtiyacınız olabilir. Hı?
Anneanne.
Efendim güzelim.
Aa, kiminle konuşuyorsun sen?
Neredesin?
Dışarıdayım.
Farkındayım anneanne. Seni şatoda göremiyorum. Babam beni sana getiriyor.
Derhal geldim aşkım. Babası torunumu bize bırakacak da okullar tatil ya, ben bakıyorum. Onu karşılarım, hemen geri gelirim.
Ay beklemesine bekleriz de meraktan çatlattı bizi. Ne konuşacaktı onu bari söyleseydi bize.
Gelir şimdi, gelince öğreniriz, tamam?
Aa, bu ne kitabı?
Peri yasalarının yeni baskısı. Ha, doğru ya. Değişen ceza yasaları ile ilgili bilgi edinmek istedi herhalde.
Galiba yine büyük bir sihir peşinde. Neyse gelsin de öğreniriz.
Aa! Dudu sen evde yok muydun?
Ay bırak şu fani alışkanlığını. Şato de şato. Yavuz toprağa getirecekmiş, o yüzden erkenden döndüm.
İşe erken gitmesi gerekmiş demek. Sen neredeydin?
Sana dün de söyledim ya, arkadaşlarla toplantımız var. Bunadın mı Taci? Habire aynı şeyleri soruyorsun.
E ne oldu peki? Buluşmanız oldu bitti mi?
Hayır. Biraz sonra döneceğim Yavuz gittikten sonra.
Duydun mu ding dong?
Tam zamanında geldiler.
Ay ben de bu ding dong'dan sıkıldım artık. Kapının zilini değiştirelim, kuş sesi yapalım, cik cik ötsün.
Aa, hoş geldiniz, buyursunlar.
Günaydın anneciğim, nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Bugün erkencisiniz bakıyorum.
Vallahi bugün biraz öyle oldu. Ya malum bizim patronun özel hayatı biraz karışık da.
Heh.
İşlerle sadece Sadık'la biz ilgileniyoruz. E bu yüzden ben erkenden gideyim ofisi açayım dedim.
E tamam, git o zaman. Bırak toprağa git hemen, geç kalma. <laughs> Ay biz toprağımla neler yaparız bugün. Teyzesine gideriz ya da kuzenlerini ziyaret ederiz. Ya da hava güzel olursa havuza yüzmeye gideriz.
Oo ne kadar güzel. Vay, Toprak seninle çok güzel vakit geçiriyor anneciğim ya. Vallahi hakkını ödeyemem ben senin.
Bunun teşekkürü mü olur? O benim kızımdan bir parça. Hadi geç kalma işe sen, hadi git.
Peki, hadi görüşürüz aşkım.
Hoşça kal babacığım, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Aa, Taci de mi oradaymış? Taci bir gün olsun havladı sesini duyalım ya. Taci.
Sana bir havlarım şimdi, arkana bakmadan kaçarsın.
Ee, anladı galiba. Havlamadı ama kızdı.
Anlar anlar o her şeyi anlar.
Öyle mi? <laughs> Tamam tamam Taci Bey kızmayın. Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi güle güle, güle güle.
Of, havlaymış. Dudu, görüyorsun değil mi yaptığını? Damadım bile sayende bana köpek muamelesi yapıyor. Havla diyor suratıma karşı ya, havla diyor.
E sen de köpek olmayı hak etmeseydin. Toprakçım, bugün benim arkadaşlara verilmiş bir sözüm var. Sen bir saat kadar dedenle burada oyalanırsın değil mi?
Tabii anneanneciğim. Hangi arkadaşlarınla buluşacaksın?
Hmm, onlar benim gençlik grubum. Böyle arada sırada buluşuruz. Bak, kütüphaneyi istediğin gibi karıştırabilirsin. İstediğin kitabı okuyabilirsin. Hatta odamı bile karıştırabilirsin. <laughs> Hadi ben gittim.
Tamam Dudu, güle güle.
Hangi arkadaşlar bunlar biliyor musun?
Bilebilir miyim ben, sen deli misin? O beni başka kadın arkadaşlarıyla tanıştırır mı hiç? Kıskançlıktan ölür sonra. <laughs>
Buyurun. Afiyet olsun.
Ay şu insanoğluna bak neler yiyor. Ne biçim kokuyor.
Sucuklu yumurta. Hani senle bir gün Nişantaşı'nda bir kafeye gitmiştik, hatırlıyor musun? O kafenin kapısındaki menüde görmüştüm ben bunun fotoğrafını.
Ah, geldim. Ay bir yere ayrılmamışsınız. Çok teşekkür ederim. Geciktiğim için de özür dilerim.
Ayol bizim zamanla ne alakamız var? Hayat bizim için sonsuz. Neyse sadede gelelim. Biz çok merak ettik. Ne söyleyeceksin de bizi burada topladın?
Evet, tamam tamam. Şimdi açıklıyorum. Ee, şimdi benim o Taci var ya, durumundan pek şikayetçi.
E adam haklı. Olduk bittik adamı senden köpek olarak dinliyoruz.
Hak etmedi değil, hak etmedi değil. Şimdi sizden şöyle bir şey rica ediyorum. Acaba diyorum, benimleyken Taci insan olarak kalsa, yanımda şöyle filinta gibi dursa da başkalarının yanındayken köpek olsa, yani başkaları onu köpek olarak görse ama benim yanımda insan olsa. He?
E, e, ama yani biz ne yapabiliriz ki bununla ilgili? Adama sihir yapıp köpek haline getiren sensin. Şimdi yap bir sihir, işte bu söylediklerini aynen uygula.
Ama ceza aldım dedi ya. Periliçe sihir yapmasını Taci'ye yasaklamış. Onun için bizden yardım istiyor.
Ha, bu durumda biz yardım edemeyiz. E, çünkü peri yasasının dokuzuncu maddesi der ki hiçbir peri karı koca arasına giremez.
yedi yüz yıllık arkadaşımsınız. Yardım etmeyecek misiniz?
Hayatım senin haberin var mı? Bu sihrin cezası dört yüz yıl sihir yapamamak. Bu kitabın da ilk maddesi.
Evet, biz seni çok seviyoruz ama ama böyle bir riski göze alamayız.
Hı.
Fanilerin bazı sözleri çok doğru. Dostunu düşmanını kötü günde gör.
Canım ne var bunda? Sadece birazcık bekleyeceksin. Periliçe'nin itimadını kazanacaksın. Sihir kısıtlamaların ortadan kalkacak. Ondan sonra da bu düşündüklerini hayata geçireceksin.
Hayır efendim, geçiremem, hayata falan geçiremem. Çünkü ben Taci'ye ya hep ya hiç sihiri yaptım. Yani ya insan ya köpek, ikisinin ortasında değil. Olmaz.
Doğru ya. Fanilere sihir yaptığın zaman ya hep ya hiçtir. Ve onu sonsuza kadar bozamazsın.
Ha Betüş. Betüş geldi. Şu anda bizi göremiyor, duyamıyor ama her an her şey olabilir. Hadi biz yok olalım.
Betüş'cüğüm, ne oldu öyle dalmışsın, iyi misin canım?
Yok, yok bir şey. Böyle bugün kafenin enerjisi bana bir tuhaf geldi de.
Aa, şeyden o, o kadar kalabalık ki çok normal yani. Ay inan bana Avni aradı, beş dakika onunla konuşma fırsatı bile bulamadım. Ay sen iki dakika baksan müşterilere de ben bir bahçeye çıkıp Avni ile konuşsam ha?
Olur tabii de önce ben bir lavaboya gideyim sonra sen konuş, olur mu?
Tamam, tamam bekliyorum seni hadi.
Ne biçim arkadaşmış meğer. Ben de ne zaman istesem benimle oynar sanırdım. Ben inip bir Jordan alayım. Bu arada saat kaç? Saat on iki, annem işe çok geç kalmış.
Ay, odaya nasıl da güneş girmiş. Saat kaç oldu acaba? Ah! on iki. Ali, Ali kalk, saat on iki olmuş. İşe geç kaldım ben. Ali çıkmam lazım, kalk.
Allah Allah, nasıl olur? Saati ayarlamadın mı?
Kurdum ama çalmadı. Pilim bitti ne? Dur bakayım. Betüş Hanım da aramamış. Hayır arasa duyardım, cep telefonu başucumda.
Hay Allah, ne yapsak acaba? Zamanı mı geriye alsak?
Hayır baba, yapamazsın, yasak ya.
Uyuyana bak.
Zeytin, Zeytin hadi kızım. Uyan hadi sonra çıkmamız lazım. Hadi kızım gel.
Of.
Hah, demek bana yardım etmeyeceksiniz öyle mi?
Akıl var, mantık var Dudu. Kim bir başkası için dört yüz yıllık sihirlerinden feragat eder? Ne kadar yakın dostum arkadaşım olursan ol.
Benim kocam yaşlı, on yıl ya yaşar ya yaşamaz. Acımıyor musunuz bana? Ya sizin başınıza gelse böyle bir şey?
Hmm, hadi oradan Dudu, dürüst ol biraz. İçimizde en sihir delisi sensin. Yani şimdi hangimiz için peri mahkemesinden tam dört yüz yıl sihir yapmama yasağı alır da yaşarsın?
E, hepiniz için. Yani hepiniz için olmasa bile işte öyle böyle şöyle. <laughs> Anlaşıldı, yardım etmeyeceksiniz demek ki.
Üzgünüz.
Üzgünüz. Ama yapabileceğimiz her şey için her zaman yanındayız. En kadim dostlarınız, bunu unutma.
Ay çok teşekkür ederim. Çok inandırıcı oldunuz.
Endişen mi var? Ha? Biz neler neler için el ele vermedik mi? Hatta Taci askerden sağ salim dönsün diye ne peri tılsımları yaptık birlikte, hatırlasana.
Ah,
Yalnız şunu yapabilirsin. Taci'yi bir daha köpeğe çevirmezsin, onu fani yaparsın, olur biter gider.
beni anlayan yok. Anlaşıldı. <laughs> Ah Duducuğum ah. Kendi başının çaresine kendin bakacaksın.
Bize incindi mi acaba?
Ay, elbet düşünüp taşınacak, bize hak verecek.
<laughs> Hiç sanmam. Ne kincidir o. Asla ve kat'a bunu yapmayacaktır. Ve hatta ilk gördüğü yerde başımıza kakacaktır, emin ol.
Hadi gel şöyle oturalım. Ay bak ne kadar güzel manzara var. Çok enteresan. Ay pare ne kadar güzel bir manzara değil mi? Çok enteresan.
İnsanlar, insanlar, insanlar. Şu kısacık hayatlarına kim bilir neler sığdırdılar, neleri yapamadılar. Ne hayal kırıklıkları yaşadılar, ne hayaller kurdular.